Ziya Selçuk ne demek istemişti? Kabataş Lisesi'nde düzenlenen iki bin on sekiz iki bin on dokuz eğitim öğretim yılı açılış töreninde eski Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, bizim orijinal ve özgün eğitim sistemi kurma ihtiyacımız var. Sizi çok farklı bir gelecek bekliyor. Dijital, fiziksel, biyolojik olanın aynı bedenle bütünleşeceği bir çağa doğru gidiyoruz. Singularity çağı, yani yirmi sene sonra hepinizin vücutlarında çiplerin olacağı, herkesin düşüncesinin uzaydan okunacağı bir çağa doğru gidiyoruz. Bizim bu konularda mesafe almamız şart. Bugün ilkokula başlayanlar iki bin kırk yılında iş hayatına atılacak. Büyük ölçüde yapay zeka marifetiyle robotların hakim olduğu, işlerin yüzde seksenine yakın robotların yaptığı bir çağ olacak. Bu çağ aynı zamanda bir müjdeyi de taşıyor. Bizim daha fazla insanlaşmamıza yol açacak. Çünkü eğitim beşeri insan yapan süreçtir. Biz daha fazla insanlaşmak için daha fazla bilime, sanata ihtiyaç duyuyoruz. Bu sebeple gelecek o kadar da karamsar olmamızı gerektiren bir muhteva taşımıyor diye konuştu. Orada Erdoğan, Zehra Zümrüt Selçuk, İstanbul Valisi İbrahim Selçuk ve daha birçok zevat var. Selçuk'un konuşmasını cümle cümle ele alalım mı? Bizim orijinal ve özgün eğitim sistemi kurma ihtiyacımız var diyor Selçuk. O yeni bir eğitim sistemi kurma işi nasıl olacak? Önce marifle eğitim aynı şey değil. Aydınla arif, münevver de aynı şey değil. Gerçekle hakikatin, yaratılışla varoluşun aynı şey olmadığı gibi. Bu cümlenin devamında sizi çok farklı bir gelecek bekliyor. Dijital, fiziksel, biyolojik olanın aynı bedenle bütünleşeceği bir çağa doğru gidiyoruz diyor. O farklı gelecekte eğitimde marif de yok. Çünkü o kadar bilgiye gerek yok. Öğrenmeniz gereken bilgi yüklenecek ve gereksiz bilgiler de silinecek. Çünkü dijital, fiziksel, biyolojik olanın aynı bedenle bütünleşeceği bir dünyadan söz ediyoruz. Yani Neuralink ve transhümanizmden. Bunun beş G ve Starlink'le ilgisinden söz ediyorum sürekli. Ama kimse bu konunun üzerinde durmuyor. Bakan açıkça nesneler arası iletişimden söz ediyor. İnsanın nesneleşmesinden, dijitalize olmuş bir biyolojik bedenden, fiziki müdahaleden söz ediyor. İnsanın nesneleşmesinden, dijitalize olmuş biyolojik bir bedende fiziki müdahaleden söz ediyor. Peki bu işin din, hukuk, ahlakı var mı? Siyasi meşruiyeti, ekonomik ve toplumsal faydası ne? O dünyada bilgi toplumu yok. Beynine çip takılmış, din, ahlak, gelecek ve biyolojik cinsiyet aidiyetinden bağımsız izole bireyler var.
Dolayısıyla okulda bilgi de, gerçek de, hakikat de yük. Yeryüzü tanrısı Pragma G P T üç üzerinden yönetecek. Elon Musk gibi maymununuzla birlikte bilgisayarınızda oyun oynayabileceksiniz. Ziya Selçuk, Singularity çağından söz ediyor. yirmi yıl sonrasına tarih veriyor. Hayır, çipleriniz iki bin yirmi ikiye hazır. Piyasada çip sıkıntısı olması bundan dolayı. Ve zaten şimdiden kangal köpeklerine ve yarış atlarına bu çiplerin beta versiyonlarını takmaya başladılar bile. Uzayın işgaliyle Starlink'ler artık aktif. beş G ise bütün hızıyla devam ediyor. Siz Sinovac, M R N A, Turkovac diye grafen ve e-water'larla altyapısı hazırlanan transhumanizm çağının ilk cyborgları olmaya hazırlanıyorsunuz. Daha sonra klonoid çağına geçeceğiz. Allah korusun. Sahi, singularity ne demek? Bu kelime farklılık, eşsizlik, tek olma anlamına geliyor. Aslında Allah bizi parmak uçlarımız gibi farklı yarattı. Ama bunlar insanı kendi iddialarına göre yeniden yaratacaklar ve Tanrı'yı kıskandıracaklar. Hani şu birey var ya, işte aslında bunun karşılığı olarak kullanılıyor. Din, ahlak, gelenek ve cinsiyetten bağımsız bir genom. Yani gender. Artık bu projeye göre siz organik pazarında dolaşırken insan bile organik olmayacak. Teknolojik tekillik Wikipedia'da şöyle açıklanıyor. Hani bir söyleyince komple oluyor ya. Singularity veya teknolojik tekillik gelecekte yapay zekanın insan zekasının ötesine geçerek medeniyeti ve insan doğasını radikal bir biçimde değiştireceğine inanılan hipotezsel nokta. Böyle bir zeka insanlığın tasavvur edebileceğinden daha üstün kabiliyetli olacağından insanlığın geleceğini öngörülemez bir hale getireceği düşünülmekte. Selçuk diyor ki, bugün ilkokula başlayanlar iki bin kırk yılında iş hayatına atılacak. Büyük ölçüde yapay zeka marifetiyle robotların hakim olduğu, işlerin yüzde seksenine yakın robotların yaptığı bir çağ olacak. iki bin kırkta bu proje gerçekleşirse bugünkü insanların birçoğu hayatta olmayacak. Bu tarih, tarihin sonu. Büyük Reset sonrası ölümsüzlük projesiyle insanların çoğunun beyni ve geni kopyalanıp arşivlendikten sonra ya uyutulacak ya da kompoza dönüştürülecek. Selçuk'un ifade ettiği gibi işlerin yüzde seksenini robotlar yapacaksa o insanlara ne gerek var? O gün öğretmen, öğrenci, asker, polis olmayacak. Dünya humanoidler, cyborglar, avatarlar ve klonoidlere kalacak. Enerji ve emek maliyeti yok. Ülke sınırları, rejim ve iktidar yapıları, bürokrasi de yok. Şeytanın Hazreti Havva'ya söylediği yeryüzünde bir cennet ve ebedi bir hayat yalanı bugün ahir zaman fitnesi olarak tekrarlanıyor. O şeytan bugün o yalanlarını kimler üzerinden servis ediyor acaba?
Bu çağ müjde taşımıyor. Dört kutsal kitabın da haber verdiği ahir zaman fitnesinin büyük alametleriyle karşılaşıyoruz. Biz ahir zaman peygamberinin ümmetiyiz. Bizim daha fazla insanlaşmamıza yol açmayacak. Aksine deizm, satanizm, irtidat, agnostizm fitnesiyle mücadele edeceğiz. Çünkü bu eğitim insanı efendilerinin kölesi yapan süreçtir. Bu süreç insan, hal ve geleceğin tarif edildiği, yalanın hakikatin yerine ikame edildiği, edilmeye çalışıldığı bir çağdır. Checkingler, monitoring sistemleri, medya bunun için çalışıyor. Biz daha fazla insanlaşmak için daha fazla hakikate muhtacız. Tefekküre ve merhamete, daha fazla manevi değerlere, hakikatin bilgisine, ilime ve sanata muhtacız. Ebu Cehiller ya da kitap yüklü eşeklerin bilimsel deepfake'leriyle desteklenen Covid görseli örneğinde olduğu gibi arttırılmış gerçekleri ve yalan cennetlerinden kurtulmamız için akıl ve bilgi yanında hikmet ve ferasete de sahip olmamız gerekmekte. Bir Müslüman korkuyla umut arasında bir yerde durur. Ama umudu korkusuna, merhameti gazabına, sevgisi nefretine baskındır. Ülkemiz, bölgemiz, dünya için şu halimizle durumun hiç de iç açıcı olmadığını söylemek gerek. Böyle giderse gelecek günler geçen günleri aratabilir. O zaman tarihin sonunu getirecek bir medeniyetler arası çatışmaya hazır olun. Bir müjde, İman edenler, iyi iş yapanlar, hakkı ve sabrı tavsiye edenler ve sabredenler mahzun olmayacaklar. Aman efendim aman, galiba ahir zaman. Selam ve dua ile.